Selam dalinlerim, bugün anımı anlatıyorum, geçecek. Bir gün okulda bedendeyiz. Erkekler futbol oynuyor. Kızlar da kalenin arkasında. Yani çantaların yanındayız. Elif diye bir kız var, ayakta bir şeyler anlatıyor. Bazı kızlar da Elif'in yanında ayakta, ben tabi oturuyorum. Ve bir şahıs öyle bir göze sahip ki onca kişinin arasından topu Elif'in kafasına atmayı başardı. Kız ağlıyor ama küçük çocuklar gibi tabi, bütün kızlar Elif'in başına toplandı, ben hala bir şey olmamış gibi oturuyorum. Lan fok balıkları ne duruyorsunuz, birisi Backrooms'a gitsin, hocayı çağırsın. Beyni olan biri de gidip bunu yapmış, diğer kızlar da erkeklerle kavga ediyor ama siz de oturun up. Sanki çocuk çok istiyordu Elif'in kafasına top atmayı. Diğer beden dersinde ben sıkıldım, kızlar parkur yapıyordu. Ben de bozmaya gittim. Bir baktım Elif bankta tek başına ole ole ağlıyor kız. Elif'i çok sevmiyorum ama kıza acıdım, yanına gittim. İyi misin falan işte. Sonra abisi geldi götürdü. Evet dalinlerim, görüşürüz. Yeni anı için 2.